14 Mayıs 1839'da Mektebi Tıbbiye'de açılan eczacılık sınıfı ile ülkemizde eczacılık bilimsel ve akademik temellere dayalı bir meslek haline geldi. Bu tarihi dönüm noktasının 181. yılında halkımızın sağlığı için fedakarca çalışan eczacılarımızın bilimsel eczacılık gününü kutluyorum. Bugün ülke genelinde 26 binin üzerinde sözleşmeli eczanede görev yapan eczacılarımız halkımızın ilaç ihtiyacını karşılıyor. İlaçların doğru ve bilinçli kullanılması noktasında hayati bir halk sağlığı hizmeti sunuyorlar. Eczacılarımız Sosyal Güvenlik Kurumumuzun sağladığı sosyal güvenlik hizmetlerinden en önemlilerinden biri olan ilaç hizmetinde kurumumuzun vazgeçilmez paydaşları konumundalar. Eczacılarımızın bu hizmeti kesintisiz bir şekilde sürdürmesi halkımızın sağlığı açısından hayati bir önem arz etmekte. Eczacılarımız ile halkımıza sağlık hizmeti sunma ortak paydasında buluşuyoruz. Biz Sosyal Güvenlik Kurumu olarak kamu kaynaklarını halkımızın sağlığı için en etkin şekilde seferber ederken, eczacılarımız da mesleki birikimlerini ve emeklerini ortaya koyuyorlar. Vatandaşlarımızın memnuniyet düzeyini en üst seviyede tutmanın sırrı işte bu güç birliğimizde yatıyor. Ülkemizde sağlık hizmetlerine ve ilaca erişim yıllar boyunca kanayan bir yaraydı. Gerçekleştirdiğimiz sosyal güvenlik reformu ve hayata geçirdiğimiz genel sağlık sigortası sistemiyle tüm vatandaşlarımızı eşit, adil ve kapsamlı bir sağlık güvencesine kavuşturduk. Genel sağlık sigortası sistemimiz dünyanın en kapsamlı kamu sağlık sigortaları arasında yer alıyor. Tetkik, tedavi, operasyon, ilaç ve tıbbi malzeme kalemlerinde sunduğumuz imkanlar ve geri ödeme kapsamıyla da dünyada gıpta ile bakılacak derinlikte. Geri ödeme sistemimizde tam 8976 ilaç var. Vatandaş sağlığı hep birinci önceliğimiz oldu ve olmaya devam edecek. Bugün nüfusumuzun neredeyse tamamının genel sağlık sigortası kapsamındaki sağlık giderlerini Sosyal Güvenlik Kurumu olarak karşılamaktayız. Genel sağlık sigortası sistemimiz dünyada çok az ülkenin başarabildiği, pek çok gelişmiş ülkenin dahi henüz yakalayamadığı bir başarı hikayesi. Ülkemizin Covid-19 mücadelesindeki başarısının en önemli desteklerinden biri de etkin ve sürdürülebilir sağlık sigortacılığı sistemimiz. Sosyal Güvenlik Kurumu olarak her ay 30 milyonun üstünde reçete bedelini 26 bini aşkın sözleşmeli eczanemiz aracılığıyla karşılamaktayız.
Bu ise her gün 1,5 milyonu aşkın vatandaşımıza eczaneler aracılığıyla ulaştığımız anlamına geliyor. Dolayısıyla biz sözleşmeli eczanelerimizi vatandaşla irtibat noktalarımız, eczacılarımızı ise kamu hizmeti sunan aktörler ve mahallelerimizdeki en yakın sağlık danışmanlarımız olarak görmekteyiz. Genel sağlık sigortasında yakaladığımız başarı, başta eczacılarımız, hekimlerimiz, hemşirelerimiz olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımız ile kamunun ortak çalışmasının çok güzel bir neticesi aslında. Halkımızın sağlık hizmetlerine erişimini daha etkin, daha verimli ve daha hızlı bir şekilde sağlamak için bu işbirliğini daha da güçlendirerek sürdürmeliyiz. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan Covid-19 salgınıyla topyekün bir mücadele içindeyiz. Eczacılarımız bu mücadelede diğer sağlık çalışanlarımız gibi en ön cephede vatandaşlarımız ile birebir temas içinde sahada yer alıyorlar. Kritik görevleri özveriyle üstleniyorlar. Covid-19'da mücadelede hayatlarını kaybeden eczacılarımıza bu vesileyle Allah'tan rahmet ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Vatandaşlarımızın sağlıklarını koruma noktasındaki farkındalıklarını artırma, önleyici ve koruyucu bir sağlık sistemini hep beraber inşa etme dileğiyle ülkemizdeki bilimsel eczacılığın 181. yılını kutluyorum. Tüm eczacılarımıza sağlık sistemine kattıkları değer için yürekten teşekkür ediyorum.